Doğal Afet Sigortaları Kurumu'nun önemli bir veri paylaştığını biliyoruz. Buna göre Türkiye'deki konutların yarısının deprem sigortası yok. Konutların depreme karşı dayanıklılığı ve korunaklı hale getirilmesi konusunda duyarlılık nasıl sağlanacak acaba? Karatay Üniversitesi Sigortacılık ve Sosyal Güvenlik Bölümü öğretim üyesi Doktor Seyfettin Kurt bizlerle. Sayın Kurt, hoş geldiniz A Haber ekranlarına, Ajans Gün içine.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Daha korunaklı ve güvenli hale getirmek için nasıl bir duyarlılık sağlayabiliriz? Neler aktaracaksınız bizlere?
Şu şekilde yaklaşalım hadiseye. Öncelikle Türkiye'nin deprem gerçekliğini kısaca belirttikten sonra da yapmamız gereken ev ödevlerimize bakalım. Söylediğiniz gibi daha güvenli bir deprem bölgesinde yaşama pratikleri geliştirme noktasında şu anda Türkiye'nin ülke topraklarının %66'sı birinci ve ikinci dereceden deprem bölgesinde ve nüfusunun %80'i de deprem bölgesinde yaşıyor. Artık deprem gerçekliğinden etkilenmeyecek tek bir fert bile yok Türkiye'de. Onun için de biz şu anda deprem hazırlıkları yapması gereken 3 tane kesimin olduğunu düşünüyoruz. Bunlar devlet, sigorta şirketleri ve kat malikleri. Devletin burada regülatör bir kuruluş olarak depremle ilgili ön hazırlık yapması gereken bütün kuralları, bütün kaideleri ortaya koyması ve denetlemesi gereken bir regülatör kuruluş olduğunu görmemiz lazım. Burada devletin yapmakla mükellef olduğu konulara bakacak olursak, birincisi çok iyi bir imar yönetimi, yani şu an deprem bölgelerindeki imar yapılarının verilen izinlerin tekrar gözden geçirilmesi ve kentsel dönüşümle daha güvenli alanlara taşınmasıyla alakalı irade gösterilmesi. Eğer pandemi gelmemiş olsaydı bu konuda daha büyük bir inisiyatif alınacaktı. Kentsel dönüşüm bununla alakalı çok ciddi bir devletin de aldığı bir inisiyatifti aslında. Bir diğeri yapı stoğunun, yani içinde yaşadığımız binaların deprem kriterlerine uygun hale getirilmesi ki bununla alakalı da yapı denetim yasası çıkartıldı ve bununla alakalı da çok ciddi bir mesafe kat edildi aslında. Fakat üçüncüsü de burada deprem olduktan sonraki yaraların sarılması noktasındaki mali gücün önceden biriktirilmesi ki bu noktada devlet özellikle 1999'daki Büyük Marmara depreminden, Gölcük depreminden sonra bir kurumla tanıştık. DASK, Doğal Afet Sigortaları Kurumu ve bu kurum şu anda 20 milyar ödeme gücüne sahip olacak şekilde bir güce erişti aslında. DASK kuruluşundan itibaren, yani 20 yıldır bu konuda çok ciddi bir mesafe kat etti. Fakat genel itibariyle burada kuralların konulmuş olması, bunlar aynı zamanda aynı ciddiyette uygulanıyor ve aynı şekilde algılanıyor anlamına maalesef gelmiyor. Çünkü gerçekten de sizin az önce söylediğiniz gibi Türkiye'deki toplam konut stoğu 17 milyon 700 bin civarında ve bunun sadece 9 milyon 256 bini sigortalı ve bu 52.4'lük bir %2.4'lük bir oran çok çok düşük.
Evet.
Normalde şu an aynı şekilde zorunlu olan bir başka sigorta türü daha var. Zorunlu trafik. Mesela zorunlu trafikteki sigortalılık oranı %85, %90 civarında. Bunun sebebi sürekli denetimin olması. Bugün arabaya binen birisi zorunlu trafiğini yaptırmadığı takdirde bir gün içerisinde 4-5 kere trafik polislerinin yaptığı çevirmeyle karşılaşacağını biliyor. Bundan dolayı da caydırıcı bir etkisi olduğu için poliçesini yaptırıyor. Fakat depremdeki kontrol noktaları, kontrol alanları çok kısıtlı olduğu için sadece biz bir binanın satışında, tapu devrinde veyahut da elektrik, su, doğalgaz gibi işlerin yapılmasında sadece DASK sorulduğu için bu noktada kontrol mekanizması çok düşük. Hatta size çok daha keskin ve şaşırtıcı bir istatistik daha vereyim. Kurulduğu günden beri, yani 2000 yılından beri bu DASK'ın hiç aralıksız, fasılasız DASK poliçesi yaptıran toplam oran %5. Yani insanlar genel itibariyle DASK'ı çok çok düşük ve bu hani bir karne vereceksek bu noktada biz gerçekten zayıf bir durumdayız.
Çok düşük, evet.
Deprem bilincinin bu tek başına sadece eksik olmasından kaynaklanmıyor. Sigortalılık bilincinin eksik olmasıyla da alakalı. Bölgeler açısından baktığımızda daha önce deprem yaşamış bölgelerde sigortalılık oranı biraz daha yüksek. Mesela İstanbul'un da içinde olduğu Marmara bölgesinde %60, İç Anadolu'da %47 gibi, Ege bölgesinde %51, Akdeniz'de %44, fakat Güneydoğu ve Doğu'da deprem de olmuş olmasına rağmen %38 ve 36'larda yaklaşık olarak şu anki sigortalılık oranı. Burada tahminim o ki yapılması gereken şey sıkıntı yenilemelerde. Yani insanlar bir şekilde binalarını alırken, doğalgazlarını açtırırken, sularını açtırırken DASK'la tanışıyorlar ve yaptırıyorlar. Fakat bunların yenilenmesiyle alakalı bir bilinç eksikliği var.
Hı hı.
Buradaki belki de şöyle bir şey oluyor. Dikkat ederseniz mesela Eylül'deki depremden sonra 5.8 Büyük İstanbul depremi oldu daha yakında. Ondan sonra sigortalılık oranı arttı. Aslında bunların hepsi imtihandan sonra ders çalışmaya benzeyen öğrenci reflekslerine benziyor.
Evet.
Bir anlamı yok.
Evet.
Bunların önceden yapılması gerekiyor. Bu bir bilinçtir. Bu bir toplumun tamamı için. Az önce söylediğim 81 milyon insanın hiçbirisinin kaçamayacağı bir sorumluluktur. Depremle birlikte yaşama sorumluluğu.
Hı hı.
Onun için de burada çok ciddi anlamda devlete düşen şeyler var. Tabii devlet burada kendine düşen şeyleri yapıyor ama bunun denetimiyle alakalı, halkın bunu algılaması, uygulamasıyla alakalı da bir takım çalışmaların olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet. Olması gerekir diyorsunuz. Çok teşekkürler Sayın Kurt, A Haber ekranlarınıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Çok, çok teşekkür ediyoruz.